Ben ilk kez Şanlıurfa'ya 2011 yılında geldim. Buraya aday oldum ve geldim. Milletvekili arkadaşlarımızla, Şanlıurfalılarla kaynaştık. Dedim ki ben Bursa'dan geliyorum. Bursa bir sanayi şehri. 400 bin kişi fabrikalarda çalışıyor Bursa'da. 450 bin kişi. Ne kadarmış?
450 bin.
450 bin kişi çalışıyor. İnsan işçiden geçinmiyor. Sabah boşalıyor arabalar, akşama doluyor, gidiyor, geliyor. Şanlıurfa'da nerede diyorum sanayi bölgesi? Geldik buraya baktık ki şurada bir çırçır fabrikalar var. 3-4 tane böyle terk edilmiş bir vaziyette. Dedik bu böyle olmaz. Gittik Ankara'ya, Sayın Cumhurbaşkanımız Başbakan'dı. Oturduk konuştuk. Dedik ki biz olumsuzlukların, terörün, yanlışın bitmesinin yolu insanların iş sahibi olmasından geçiyor. İnsanlara iş vermezseniz, insanların derdine dertlenmeseniz, yani herkes kendi başının çaresine bakıyor. Bu gidişat gidişat değil dedik. Onun için teşvik uygulaması Sayın Başbakanımız, yani eski şimdi Cumhurbaşkanımız devreye koydu. Neydi o? Şanlıurfa'yı 6. bölge teşvik ili yapalım dendi. Ve 6. bölge yaptık. Öyle olunca da bu fabrikalar hızlı bir şekilde toplantılar yaptık ve bir bir gelmeye başladı. Şimdi 15.700 kişi çalışıyorsunuz burada. Şu sanayi bölgesinde 15.700 kişi çalışıyorsunuz. Bizim buradaki hedefimiz gıda organize sanayi bölgesinde şimdi kurduk. Yakında orada da fabrikalar başlayacak. Böylece 100 bin hedefimiz var. Bütün bu araziler dolacak. Gıda organize sanayi bölgesi dolacak. 100 bin Şanlıurfalı gencimizi burada çalıştırmayı düşünüyoruz. Bir diğer ilçelerde, Bilecik'te, Suruç'ta, Viranşehir'de, Siverek'te, diğer ilçelerimizde de organize sanayi bölgelerinde biraz daha zaman içerisinde 100 bin de orada çalıştırdığımız an Şanlıurfa'nın dengesi sağlanır. Bir o kadar tarımda çalışacak, bir bu kadar da sanayide çalışacak. Böylece herkes iş aş sahibi olacak. Namerde kimse muhtaç olmayacak. Bizim amacımız, hedefimiz bu. Özelliği de Bursa'nın en önemli sanayi şehri. Sanayi şehri Bursa'dan Urfa'ya geldik ve burada 3 dönem. Şimdi bir tane PKK terörü var. O terör de artık yeterli olmadı Türkiye için. Çünkü güçlü bir iktidar var. Bu güçlü iktidarı bunlar da deviremeyeceklerini gördüler. Şimdi DAEŞ'miş, PKK'ymış, PYD'ymiş, FETÖ'ymüş, her türlü terör örgütü Buradaki ekmeğe göz diktiler. Bakın siz bak başka türlü anlarsanız yanlış yaparsınız. Sizin elinizden bu ekmeği almak istiyorlar. Bu ekmek alınırsa aç kalırsanız sizi malzeme yapacaklar. Yani buradaki genci malzeme yapacaklar. Nereye malzeme yapacaklar? Yıllardır dağa yaptıkları gibi tekrar o insanları raydan yoldan çıkarma hesabı. Devlet uğraşıyor ekmek verelim, devlet uğraşıyor ev verelim, devlet uğraşıyor evlendirelim, onlar uğraşıyor bekar bırakalım, ekmeksiz bırakalım, işsiz bırakalım, evsiz bırakalım. İşte bu mücadele öteden beri var. Ama Allah'ın izniyle biz bu işten galip çıkacağız. Bunu bilmenizi istiyorum. Burada 15 bin kişi değil, 100 bin kişinin çalıştığını göreceksiniz.